Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. İngilizce videolarına kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz ve sıradaki konumuz Responsibilities at School, yani okuldaki sorumluluklar ya da arkadaşlar diğer bir ifadeyle School Rules. Okuldaki sorumluluklarımız nelermiş, okuldaki kurallar neymiş, hemen bunlara kısa bir göz atacağız. İlk olarak arkadaşlar öğretmenin bir sorusuyla başlıyoruz ve soruda diyor ki "Do you know your responsibilities at school, guys?" Okuldaki sorumluluklarınızı biliyor musunuz çocuklar diyor ve herkes arkadaşlar sorumluluklarıyla alakalı bir şeyler söylemiş. Of course, tabii ki de. We must raise hand before speaking. Konuşmadan önce elimizi kaldırmalıyız demiş. Buradaki ikinci kişi we must listen to you carefully and focus on lesson. Sizi dikkatlice dinlemeli ve derslerimize odaklanmalıyız. Focus odaklanmak anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Odaklanmalıyız demiş. We have to come to school on time. Okula vaktinde yani zamanında gelmeliyiz demiş üçüncü kişi ve dördüncü kişi de we have to bring our school materials and be organized. Okula eşyalarımızı, okul malzemelerimizi getirmeli ve tabii ki de düzenli olmalıyız, organize olmalıyız demiş. Dikkat ederseniz have to ile must'larla bol bol sevgili arkadaşlar sorumluluklarından bahsetmişler. Classroom rules, okul kurallarına baktığımız zaman arkadaşlar bunların önüne we have to, we must gibi ifadeler de getirebilirsiniz veya direkt emir cümleleri de kurabilirsiniz burada olduğu gibi. Be a good listener. İyi bir dinleyici olun. Focus on your lesson and teachers. Öğretmenlerinize ve derslerinize odaklanın. Focus odaklanmak demek. Raise your hands to speak. Konuşmak için elinizi kaldırın yani söz isteyin diyor. Do your homework and study hard. Ödevlerinizi yapın ve sıkı çalışın. Bring your school materials. Okul malzemelerinizi getirin diyor arkadaşlar. Özellikle görsel sanatlar vesaire beceri derslerinde. Be kind to your friends and teachers. Burası çok önemli. Be kind. Nazik olun, kibar olun arkadaşlarınıza ve öğretmenlerinize karşı. Don't jump or run in the classroom ya da in corridors. Koridorlarda koşup zıplamayın, zıplamayın veya koşmayın. Use your quiet voice. Alçak sesinizle kullanın arkadaşlar. Bazen koridorlarda korkunç gürültüler oluyor. Başınızı şişirebiliyor. Bu yüzden arkadaşlar bağıra bağıra değil de sessiz bir yani sessiz düşük düşük alçak ses tonuyla konuşmamız lazım. Keep your desk and classroom tidy. Desk yani sıranızı ve sınıfınızı keep tidy. Düzenli tutmanız lazım ya da keep clean, temiz tutmanız lazım diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunlar okul kuralları veya sınıf kuralları arasında nasıl gösterilebilir? Bir de böyle renkli renkli bakalım bakalım. <laughs> Genelde bu biraz daha küçük yaştakiler için. No pulling hair. Saç çekmek yok. Quiet voice. Sessiz olun. Alçak ses tonunu kullanın. Calm body. Sakin olun diyor arkadaşlar. Quiet feet to walk. Yürümek için yavaş adımlarla ilerleyin. No sleeping. Uyumayın. Raise your hand to talk. Konuşmak için el kaldırın. No food or drink. Sınıflarda özellikle bir şey yiyip içmeyin. Look at the board. Tahtaya bakın.
Put the toys away correctly. Anaokulundakiler için oyuncaklarınızı doğru düzgün ayarlayın. Yani doğru düzgün yerleştirin. Make smart choices. Zeki seçimler yapın. Wait patiently for your turn. For your turn, sıranızı sabırla bekleyin demiş arkadaşlar. Be a good friend to everyone. Herkese karşı iyi olun. Follow directions quickly, quickly, quickly. Çabucak talimatları izleyin, talimatları takip edin. Come to class on time. Sınıfa ya da derse zamanında gelin. Play safely. Güvenli oynayın. Güvenli oyunlar oynayın arkadaşlar. Her zaman güvenlik önemlidir. Ask permission to go to toilet. Tuvalete gitmek için izin isteyin. Wait for your turn in line. Sırada bekleyin. Değil mi? Özellikle kantinde arkadaşlar böyle aralara kaynak yapmayın. Stay in chair. Sandalyenizde oturun. Yani yerinizde oturun. Don't run or jump. Koşup zıplamayın. Keep your classroom clean. Sınıfınızı temiz tutun. Take care of your things. Eşyalarınıza dikkat edin. Listen to the teacher. Öğretmeni dinleyin demiş. Ve sevgili arkadaşlar, if ile birlikte bakalım bakalım ne kurallar varmış. Clean temizlemek demek, fix onarmak, tamir etmek, close kapatmak, off yine o kapalı anlamına geliyor. Return de geri getirmek demek, döndürmek. If you break, eğer kırarsan, if you break it, fix it. Değil mi? Onu tamir etmen lazım. Kırarsan yani bozarsan tamir et. If you switch it on, eğer açarsan, bu elektrikli aletler olabilir, akıllı tahta olabilir ya da lambalar olabilir. En son switch it off. Kapat. Açarsan kapat. Kırarsan tamir et. If you open, eğer orayı açarsan close it. Kapat. Yani camı açtın kapat. Kapıyı açtın kapat anlamında. If you borrow it, you arkadaşlar bu. If you borrow it, eğer ödünç alırsan return it. Onu sahibine geri ver. Yani kütüphaneden bir kitap da olabilir. Arkadaşlarınızdan ödünç aldığınız bir şey de olabilir. If you mess it, eğer orayı dağıtırsanız clean it. Orayı temizlemeniz gerekiyor. Yani sınıf arkadaşlar uzaktan böyle çöplere böyle kağıtları falan atıp da başaramayanlar var ya. Onları yaparsanız arkadaşlar alıp lütfen yerine atınız, yani çöpe atınız diyoruz. Library rules, yani kütüphane kuralları. Must bir şey yapmak zorundasınız. Mustn't ise yapmamak zorunda olduğunuz şeylerde hatırlarsanız sevgili arkadaşlar. Bakalım bakalım kütüphane kurallarında diyor ki be quiet, sessiz olun. Biz bunu ne yapacağız? Must'ta tekrar yazacağız. O zaman we must be quiet. Sessiz olmalıyız. Don't read book loudly. Loudly yüksek sesle demek. Kitabınızı yüksek sesle okumayın. O zaman we mustn't read book loudly diyebiliriz. Don't disturb others. Disturb rahatsız etmek.
Rahatsız etmek. Başkalarını rahatsız etmeyin diyor. We mustn't disturb others diye biz bunu mustn't'la çeviriyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Don't eat or drink. Kütüphanede özellikle arkadaşlar bir şey yiyip içilmez. Çünkü oradaki kitaplar çok değerli ve eski olanlar, tarihi değer taşıyanlar vardır. Onların üzerine ben tostumu koyamam herhalde, değil mi? Dolayısıyla we mustn't eat or drink in the library. Kütüphanede yiyip içmemeliyiz. Return borrowed books on time. Ödünç alınan kitapları zamanında geri götürmeliyiz. We must return books on time. Vaktinde geri teslim etmeliyiz. Bir haftalığına aldıysak bir hafta içerisinde tekrar geri götürmemiz lazım arkadaşlar. Don't tear books or pages. Books, kitapları veya page, sayfaları yırtmayın diyor. Fotokopi çektirme gibi imkanınız var arkadaşlar. Oradan ben bu sayfa işime yarıyor, çekip alayım diye don't tear, yırtmayınız. O zaman we mustn't tear books or pages diyerek sayfaları veya kitapları yırtmamamız gerektiğini anlıyoruz. No photography allowed. Fotoğraf çekme allow izin, müsaade anlamına gelir. Müsaade yoktur. Dolayısıyla we mustn't take photos in the library. Kütüphanede fotoğraf çekmemeliyiz diye arkadaşlar kuralımızı must ve mustn't da bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Evet, kırmızı ile yazılan cümlelerle alakalı arkadaşlar devamında takip eden sayfalarda resimler var. Onlarla eşleştireceğiz ama öncesinde bakalım at school, okulda ne tarz sorumluluklarımız varmış. We have many responsibilities at school. Okulda bizim bir sürü sorumluluklarımız vardır. Firstly, we have to arrive school on time. İlk olarak okula vaktinde gitmeliyiz. If we are late, we must knock the door before entering the classroom. Eğer geç kalırsak sınıfa girmeden önce kapıyı tıklatmalıyız, kapıyı çalmalıyız. We must keep silent when our teachers speak and listen to them carefully. Öğretmenlerimiz konuştuğunda sessizliğimizi korumalıyız ve onları dikkatlice dinlemeliyiz. If we want to answer a question, eğer bir soruya cevap vermek istiyor isek we have to raise up hand. Elimizi kaldırmalıyız. Also, we must respect our teachers and friends. Ayrıca öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımıza saygı da duymalıyız. We must be polite and not speak rudely. Polite, kibar veya nazik olmalıyız ve onlarla kaba şekilde konuşmamalıyız. We mustn't fight with anyone else. Herhangi biriyle, hiç kimseyle kavga etmemeliyiz. We must keep our promises and obey the rules. Keep promise, sözümüzü tutmalıyız, sözümüzde durmalıyız ve kurallara uymalıyız. We mustn't cheat during the exam. Sınavlarda kopya çekmemeliyiz. Bu çok önemli. We should keep our classroom clean and tidy. Sınıfımızı temiz ve düzenli tutmalıyız. We must do our homework and hand them in time. Hand them in on time. Hand in, ödevi teslim etmek demek. Ödevlerimizi yapmalı ve onları zamanında teslim etmeliyiz.
If we borrow some books from library, we should return them on time. Eğer kütüphaneden kitap alırsak, ödünç alırsak, borrow bu anlama geliyor. Kitapları zamanında geri teslim etmeliyiz. In break time, molalarda yani teneffüslerde, we mustn't run in the classroom or corridors. Koridorlarda veya sınıflarda koşmamalıyız. At canteen, we must respect other students and wait in queue. Teneffüslerde arkadaşlar, düzeltiyorum, kantinde diğer öğrencilere saygı duymalı ve sırada beklemeliyiz. We mustn't be late for lessons after breaks. Teneffüslerden, molalardan sonra da derslere geç kalmamalıyız. Teachers have many responsibilities too. Öğretmenlerin de sorumlulukları vardır. Yani sadece öğrencilerin değil. They have to attend lesson on time like students. Onlar da öğrenciler gibi derslere zamanında katılmak zorundalar. They must prepare fun lessons and make sure that students understand the lesson. Onlar eğlenceli dersler hazırlamalılar ve öğrencilerin anladıklarından emin olmalılar. Yani ben anlatıyorum anlatıyorum, geç olmasın diyor arkadaşlar. They must evaluate exam papers on time. Sınav kağıtlarını zamanında değerlendirmeliler diyor. They should be patient towards their students. Patient, sabırlı. Öğrencilerine karşı sabırlı olmalılar. They should respect their students and listen to their problems. Onlar da öğrencilerine saygı duymalı ve onların problemlerini dinlemeliler diyor. Yani sadece öğrencilerin değil, öğretmenin de bazı sorumlulukları var. If everyone obeys the rules and meet their responsibilities, eğer herkes kurallara uyar ve sorumluluklarını bilirse, onları takip ederse, onları izlerse, schools will be much better. Okullar daha güzel yerler olurlar. Şimdi geliyorum buraya arkadaşlar. Okul kantin demiş, direkt olarak ilk Türkçe bir resim bulmuşuz. Okul kantininde ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Sırada beklememiz lazım. O zaman wait in queue, buraya hemen bir F yazıyorum. Run in the classroom, sınıfta koşmak diyor arkadaşlar. Burada sınıfta koşmamamız gereken kuralın anlatıldığı resim buradaki resim. Geliyorum. Knock the door, kapının çalınması lazım eğer dersi geç kalındığında. Dolayısıyla burada hemen bir A yazıyorum. Aşağı baktığım zaman sınavda kopya çeken birini görüyorum. Kırmızı tişörtlü, kopya çekme. Dolayısıyla cheat during the exam. Sınav esnasında kopya çekmek diyor sevgili arkadaşlar. Yüzleri siyah, artık böyle yüzleri kararmış, kolları böyle yara bere içerisinde olan iki çocuk görüyorum. Burada fight var, değil mi? Kavga etmek. Fight with anyone else. Kimseyle kavga etmemeniz gerektiği burada. Ve burada konuşmak için elini kaldıran birini görüyorum. Dolayısıyla raise up hand de burada bizde kural olarak gösterilmiş sevgili arkadaşlar. What must students do at canteen? Kantinde öğrenciler ne yapmalılar? Ne yapmalılardı? They must wait in queue. Yani sırada beklemeliler. And respect other students. Ve diğer öğrencilere de saygı duymalılar, değil mi bu sıra konusunda? Yani azıcık böyle yaşınız büyükse, atıyorum 8'e gidiyorsunuz. 5'e giden çocukların arasına girip de en öne gidip de ya zaten bunlar küçük çocuktur deyip en öne geçmek çok ahlaklı bir davranış değil açıkçası. What must students do after breaks? Öğrenciler, break teneffüs demek. Teneffüsten sonra ne yapmalılar?
They must come to class on time. Yine sınıfa vaktinde gelmeliler. Hocam tostumu yiyordum, kantinde sıra vardı falan. Bunlar çok uygun şeyler değil arkadaşlar. What must students do during lesson? Öğrenciler ders esnasında ne yapmalılar diyor. They must be quiet and listen to their teacher carefully. Sessiz olmalılar ve öğretmenlerini dikkatlice dinlemeliler arkadaşlar. Yani sınıfın kontrolünü bozacak davranışlardan, öğretmenin kontrolünü bozacak davranışlardan kaçınmalılar. What should you do when you borrow a book from library? Kütüphaneden bir kitap aldığın zaman ne yapmalısın? Tabii ki de we should return it on time. Geri vaktinde götürmeliyiz, yerine bırakmalıyız çünkü diğer öğrenciler de ihtiyacı olabilir, buna ihtiyaç duyabilirler. Should students keep classroom clean? Keep clean, temiz tutmak. Araya ne gelirse arkadaşlar onu temiz tutmak anlamına geliyor. Öğrenciler sınıflarını temiz mi tutmalılar? Yes, they should. Evet, öyle yapmalılar. Do teachers have to come to lesson on time? Öğretmenler peki derslere zamanında gelmek zorundalar mı? Yes, they do. Tabii ki onların da böyle bir sorumluluğu, böyle bir görevleri, vazifeleri, sorumlulukları var sevgili arkadaşlar. What are the responsibilities of teachers towards their students? Öğretmenlerin öğrencilerine karşı sorumlulukları nelerdir? They should ya da they must diyelim. Bu da bir görev olsun. Daha zorunluluk olsun. They must respect their students. Öğrencilerine saygı duymalı. Listen to their problem. Sorunlarını dinlemeli. And be patient. Ve sabırlı olmalı değil mi arkadaşlar? Önemli olan bu. What happens if everybody obeys the rules? Herkes kurallara uyarsa, gerek öğretmenler, gerek okul idaresi, gerek kantinciler, gerek öğrenciler, herkes kurallara uyarsa ne olur? Schools will be much better. Yani place. Will be a much better place. Yani okullar çok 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 daha güzel yerler olur diyoruz. Gelelim buraya. Burada arkadaşlar elini kaldıran birini görüyorum. Burada çöpünü çöpe atan birini görüyorum. Burada tahtayı karalayan birini görüyorum. Burada da sıraların üzerine gezen bir çocuk görüyorum. Soru bizden ne istiyor? Which of the rules is not mentioned in the text? Metinde hangi kuraldan bahsedilmemiştir? Demiş. Students have many responsibilities at school. Öğrencilerin okulda bir sürü sorumluluğu vardır. One of them is to keep classroom clean. Bunlardan biri sınıfı temiz tutmak demiş arkadaşlar. Evet, burada kişinin sınıfı temiz tuttuğunu ve çöpünü çöpe attığını görüyorum.
For example, they mustn't draw on the boards. Örneğin onlar tahtayı çizmemeli diyor. Buradaki kişi tahtayı çiziyor. Demek ki bu kuraldan bahsediliyor. They must throw the rubbish into the bin. Onlar çöpünü çöpe atmalı diyor. Bu da var. And not step on the desk. Ama aynı zamanda sıralara basmamalı diyor. Not step on the desk bu anlama geliyor. Sıraların üzerinde gezmemeli diyor. In short, kısaca they have to be responsible students. Kısacası onlar sorumlu insanlar olmalı demiş. Burada sevgili arkadaşlar bahsedilmeyen kuralsa ders şey düzeltiyorum. Derse katılmadan önce, evet, soru yanıtlamadan önce elinin kaldırılması kuralı. Çünkü sınıf temizliğiyle alakalı bir durum değil bu. Bu sınıfın dersin işleyişiyle alakalı bir durum. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sorumuzun da doğru yanıtı A seçeneğidir diyoruz ve böylelikle okuldaki kuralları da veya okuldaki sorumluluklarımızı da bitirmiş oluyoruz. Yepyeni bir videoda, yepyeni bir ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.